Evet, Londra'ya gidiyoruz arkadaşlar. Orada kız kardeşim için çok güzel bir detoks hazırlayacağım ve onu da size göstereceğim. Bu arada sokağa çekmek istedim. Her yer ışıl ışıl, çok güzel. Noel bayramı için hazırlanmış İngilizler. Ve bunlar için Noel çok önemli. Pek yeni yıla önem vermiyorlar. Ama Noel için çok güzel evlerini süslüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sokağın her yerinde ışıl ışıl evler görüyorsunuz. Size ara ara videoları kısa kısa çekeceğim. Umarım sıkılmazsınız. Sıkıldığınız yerde size bir türkü okurum. Onu dinlersiniz. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Artık size kalmış bir şey. Ama sıkılmayın diye ben size bir türkü okurum. Evet, gördüğünüz gibi sokağımız biraz dar ve o yüzden dikkatli gitmemiz lazım. Evet, yolumuza çıkalım ve Londra'ya doğru yola koyulalım arkadaşlar. Ters yön gelebilir size çünkü evet, buranın yolları ters, yönümüz ters, direksiyonumuz ters. O yüzden bazı arkadaşlar bilmediği zaman onlara çok tuhaf gelebiliyor. Bugün biraz hava yağmurlu. Umarım çok fazla yağmaz. Gördüğünüz gibi her yer yemyeşil arkadaşlar. Ve orada bir tilki var. Evet, yakalayamadık. Buranın tilkileri meşhur arkadaşlar. Her yerde karşınıza çıkabiliyor. Biraz sonra çiftlik yollarında geçeceğiz ve orası inanılmaz güzel bir yol. Umarım bir gün gündüz vakti size onu çekebilirim. Çünkü gerçekten çok güzel evleri var, yolları var. Ve gerçekten orada geçerken yol bitsin istemiyorum. Yağmur yağmaya başladı. Gördüğünüz gibi burası 7/24 yağmur ülkesi.
Uzun ince bir yoldayım, Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oy.
Evet arkadaşlar, size bir de türkü söyledim. Çünkü bu yola ne zaman girsem aklıma gelen tek türkü bu oluyor. Evet, buralar hep çiftlik yol arkadaşlar. Biraz dar ve yağmur yağdığı için de biraz dikkatli gitmemiz lazım. Çünkü çok karanlık. Oh, çukura girdik.
İyi girdim çukura.
Sorun değil. Yolumuza devam edelim. Buraları gündüz gözüyle görmenizi gerçekten çok isterim. Çünkü harika bir manzarası var arkadaşlar. Gerçekten akşama doğru gün batımı o kadar güzel bir manzara oluyor ki inanılmaz derecede huzur veriyor insana. Evet, Londra'ya giriş yaptık arkadaşlar. Şu anda Londra'dayız ve bize yarım saatlik bir mesafede. Gündüz olsaydı görürdünüz, her yer yeşillik, çok güzel. Ama gece vakti de artık evlerin ışıltısını göreceksiniz. Buralarda aslında bu kadar sakin değil. İstanbul trafiğinden hiçbir farkı yok. Yalnızca şu anda akşam olduğu için yollar biraz boş arkadaşlar. Evet, nereye gidiyordum ben? Kardeşime gidiyorum. Onun için güzel bir detoks yapacağım. Ve biliyorsunuz detokslar bizim için çok sağlıklı bir içecek. Hem sağlığımız için hem kilo kaybı için işimize çok çok yarayacak arkadaşlar. Evet, burası da Londra'nın güzel ışıl ışıl sokakları. Yarın sizin için çok güzel bir şey yapacağım. Neyse şimdi söylemeyeyim ama işinize yarayacak. Eğer çok fazla saçlarınızı düzleştiriyorsanız veya fön çekiyorsanız veya ne bileyim bir işlem yapıyorsanız saçlarınız yıpranmaması için, çok fazla yanmaması için gerçekten güzel bir tarifim var. Onu sizinle paylaşacağım. Umarım o da işinize yarar. Yağmur başladı arkadaşlar.
Biz en iyisi yolumuza bakalım. Konuşmamızı sonraya erteleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi detoksumuza başlıyoruz ve malzemelerimiz gördüğünüz gibi zencefil kullanacağız biraz, limonumuz var, salatalığımız var ve bir tane de yeşil elmamız var arkadaşlar. 1 litre kadar da suyumuz var. Şöyle çok fazla değil ama fındık büyük, fındıktan biraz daha büyük zencefilimizi alıyoruz. Kabuklarını iyice soyun çünkü çok acı oluyor. İnce ince onu doğrayacağız. Ve sonra diğer malzemelerimize geçeceğiz. Zayıflamak isteyen ya da ödemi olan arkadaşlarımız bu karışımı yapıp her gün içebilir. Çok güzel zayıflatıyor ve ödem attırıyor. Bunu her gün taze taze yapıp içebilirsiniz arkadaşlar. Ona sonra bir tane çubuk tarçın ekleyeceğiz. Eğer isterseniz içine karanfil de atabilirsiniz. Hem tadını güzelleştirir hem kokusunu. Tabii o da size kalmış bir şey. Kış aylarında limonu gerçekten çok fazla tüketmemiz lazım. Çünkü her yer enfeksiyon ve virüs dolu arkadaşlar. 1 litre suyumuzun içine bütün karışımlarımızı atalım.
Bunun ağzını şimdi çok güzel bir şekilde kapatacağız. Tarçınımızı da koyacağız. Dediğim gibi istiyorsanız karanfil de atabilirsiniz. Tadını güzelleştirir. Ve bu şekilde bekleyeceğiz. Evet, detoksumuzu yaptık ve bunu sabaha kadar bekleteceğiz. Sabah aç karına bir bardak içeceğiz ve ondan sonra gün boyu da içmeye devam edeceğiz. Tarçınımız aşağı düştü. Karanfiller yukarıda. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.